Eyyâmen me'dudat. O oruç sayılı günlerdir. Yani Rabbimiz bizden istiyor oruç tutmamızı ama bütün sene tutun istemiyor. Hadi 3 ayların tamamını da tutun istemiyor. Hadi 2 ayda tutun istemiyor. Bir ay diyor. Bir ay. Kadın olsun, erkek olsun, genç olsun, ihtiyar olsun, işte zengin olsun, fakir olsun, makam mevki sahibi, şehirde yaşayan, köyde yaşayan olsun fark etmez. Mümin ise kişi ergenlik çağına erdiyse tutun diyor Rabbimiz. Niye? Bu insanın bedenine faydası var. Bu insanın ruhuna faydası var. Oruç insanın duygularına, görüşlerine, bakışına, dinlemesine, düşünmesine, tefekkür etmesine, dinlenmesine, gecesine, gündüzüne, uykusuna varıncaya kadar orucun insana faydası olduğundan dolayı Allah Celle Celaluhu senede bir ay orucu emretmiştir. Şimdi fabrikalarda ne oluyor? Bazen senenin belli bir zamanı komple bir tatil. İşçiler tatile gidiyor. Vardiya sistemiyle çalışılıyor idi. Gündüz de gece de bazen 2 vardiya, bazen 3 vardiya. Fakat senenin belli bir zamanı geldiği zaman bütün işçileri serbest bırakın. Tatil yapın, izin veriyoruz. Onlar tatil yapıyor. Peki niye bunlar 2 vardiya, 3 vardiya çalışıyorlar idi de niye böyle tatil yaptılar? Çünkü makinelerin dinlenmesi lazım. Bakımları lazım. Onların iyicene böyle ustalar eşliğinde bir bakımını yaparlar. Yağlanacaksa yağlanması, efendim bazı parçaları değişecekse o parçaları, yıpranmış olan parçalar devam ettirilemeyecekse hizmette onların değiştirilmesi gibi iyicene tepeden tırnağa o makinaların bir bakımı yapılır. Yapılırsa ne olur? Daha canlı ve üretim daha seri olur, daha fazla olur. Bereket de artar, kazanç da artar, üretim de artar. Ama o bakımı yapmadığı zaman ne olur? Tamam yine çalışmaya devam edelim. Bir sene, 2 sene, 3 sene sonra artık ne olur? O makineleri kullanamazsın, çöpe atacaksın. Bir sürü masraf. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu bizi bizden daha iyi bildiği için biz yiyoruz, biz içiyoruz. Ama öyle oluyor ki yani devamlı yiyoruz. Mide devamlı çalışıyor. İşte kahvaltıyı yaptık. Sonra efendim arada bir iki bir şey atıştırıyoruz. Meyveydi, çerezdi, çekirdekti. Efendim kahvede gittik, orada bir iki bir ikram oldu, bir şeyler içtik. Yolda yedik, içtik. Efendim öğlende yedik, ikindi de yedik. İkindi çayıydı. Akşam oldu. Yatmadan önce televizyon izlerken, çay içerken efendim pastasıydı, tatlısıydı, çereziydi, şuydu buydu. Ne oldu? Mideye habire yukarıdan pat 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 geliyor. Mide yoruluyor. Devamlı hazmedecek ya, o yediklerimiz vücudumuzda dirilecek. Yani kaş olacak, saç olacak, kirpik olacak, tırnak olacak, deri olacak, el olacak, efendim ayaklara, efendim kulaklara, bütün vücudumuza oradaki yediklerimiz dirilerek bizlere hayat verecek ya, onun biraz bir dinlenmesi lazım. Bize kalsa biz bunu yapmayız. Bize kalsa biz bu midemizi dinlendirmeyi yapmayız. Midemizin yani tırnak içerisinde anlaşılsın diye söylüyorum, canı çıkıyor.
Ya bir kahvaltı yaptı, ondan sonra biraz dinleneyim, bunu hazmedeyim, biraz bir dinleneyim derken pat yukarıdan efendim çekirdek geliyor, <laughs> kuru yemiş geliyor, meyve geliyor. Uğraş uğraş canı çıkıyor adeta. Ama Ramazan ayı geldiği zaman Rabbimiz oruç tutmayı emretti ki bize kalsa biz yapmayız ama Rabbimiz bedenimizi, bizim ruhumuzu, duygularımızı, hayatımızı düşündüğünden dolayı orucu emretti. Ne oluyor? İmsaktan iftara kadar bir şey yemiyoruz. Midemiz bayram ediyor. Midemiz dinleniyor. Midemiz o acıktığımız zaman genelde ikindi vaktinden sonra acıkma hissi, biraz susama hissi gelir ya. İşte o zamanlar artık vücut açlık hissetmeye başlayınca vücut içerisinde toksik maddeler var. Zararlı bazı atık maddeleri var. Çünkü yediklerimiz, içtiklerimiz bir sürü kimyasallar vesaire karışıyor. Ne oluyor? Vücutta birikiyor. Onları bu sefer vücut oradan bazı yağlar var. Onları hazmetmeye çalışıyor derken hem orada fazla yağları eritmiş oluyor, hem de açlık hissimizi oralardan bastırıyor. Bir de vücudumuzda bizlere faydalı olmayanı, zararlı olanları da o vesileyle orada imha etmiş oluyor. İşte bildiklerimiz var, bilmediklerimiz var. Yani bu bazı insanlar, özellikle Müslüman olmayanların oruç ibadetini gördüğü zaman, yani kendi dinlerinde mesela birisi öyle söylemiş. Yani bizim yaşadığımız dinde, yani Hristiyanlıkta Müslümanlarınki gibi bir orucun olmaması o perhiz olarak ifade ediyor. Büyük bir kayıptır diyor. Şimdi Allah bizi seviyor. Bizi sevdiğinden dolayı bizi bizden daha iyi düşünüyor. Midemize, vücudumuza dinlenmeyi biz sağlamıyoruz. Allah Ramazan'da mecburen orucu farz kılmak suretiyle bizim iyiliğimizi istiyor. Hadiseye böyle bakmak lazım. Vücudumuza faydası vardır. Vücudumuza şöyle faydası var, ruhumuza şöyle böyle faydası var. Şudur budur, bunları geçelim bir kenara koyalım. Biz orucu Allah emrettiği için tutacağız. Bu faydalar da yanında bizlere lütuf olarak gelecektir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi oruç ibadetini Rabbimizin razı olduğu şekilde ifa ve ikame eden kullarından eylesin. Eyyâmen ma'dudat, oruç sayılı günlerdir. Tüm seneyi Rabbimiz emretmedi, bir ay. Şimdi bunu tutmamız lazım. Ailece tutacağız. Eşimiz tutacak, çocuklarımız tutacak, gençlerimiz, genç kızlarımız, damatlarımız, gelinlerimiz, efendim annemiz, babamız, dedemiz, ninemiz ne kadar tutabiliyorsa tutmaya çalışacağız. Ama eften püften mazeretlerle bunu tutmama yoluna gitmeyeceğiz. Şimdi öyle oluyor ki hiçbir mazereti olmadığı halde tutmayan insanlar var. Görev yaptığım bir yerde Cemaatimden iki kişi geldi. Hocam dedi şu anneme bir şey söyle dedi. Dedim hayırdır ya. Annen kaç yaşında? 80 yaşında. Annene ne söyleyeyim dedim. Ya doktor ona dedi ki oruç tutma. Sana zararlı. Şu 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 hastalıkları var. İlla dedi ben tutacağım. Bu yaşıma kadar oruçtan taviz vermedim. Hep tuttum. Yine tutacağım. Bizi dinlemiyor. Doktoru da dinlemiyor. Hocam bari seni dinler sen söyle. Şimdi ben bu kadar ne söyleyeyim yani? Düşünebiliyor musunuz? Şimdi fıkhen, dinen doktor ona, Müslüman bir doktor yalnız, oruç tuttuğu zaman vücuduna, kendisinin hayatına, bir sağlığına zarar gelebileceğini söyledi, tutma dediyse onun dediğini yapmalıdır o. O ayrı bir şey. Ama kadındaki imanı görüyorsunuz değil mi? Asıl dikkatleri çekilmesi gereken burası. Yani doktor tutma <laughs> dediği halde kendisinin bir kısım hastalıkları olmasına rağmen ben bu yaşıma kadar orucumu hep tuttum, bundan sonra tutacağım diyerek oğullarını da dinlemiyor, doktoru da dinlemiyor. Oruç tutmak için gayreti ne kadar böyle takdire şayan, gayret etmesi. Dolayısıyla burada böyle bir ninemiz var, oruç tutmak istiyor, azmediyor, gayret ediyor, heyecanla, coşkuyla ben bunu tutacağım diyor. Ama öbür taraftan sapasağlam, taş gibi adamlar orucu keyfi olarak tutmuyor. Vallahi de ayıp eder, billahi de ayıp eder, tallahi de ayıp eder, ahirette çok pişman olur. Ama iş işten geçmiş olur. Dolayısıyla eyyâmen ma'dudat, sayılı günlerdir. Sayılı günler tez geçer. Dolayısıyla bunlar bizim menfaatimize. Sonra Rabbimiz devam ettiler. Femen kâne minküm merîdan. Şayet siz hasta olursanız, yani dinde kolaylık var ya, ev alâ seferin ya da böyle bir sefere, nedir bu dini olarak, fıkhi olarak bir yolculuğa çıkarsınız. Bu 90 kilometreden fazla olur ve 15 günden az kalırsınız. Bu orada seferisiniz hem yolda hem de bulunduğunuz yerde. Oruç tutup tutmamakta serbestsiniz. Tutmazsanız günahı yoktur. Ramazan'dan sonra kaza edersiniz ama tutarsanız daha fazla sevabı var. Şimdi Rabbimiz diyor ki siz hastaysanız ya da bir seferdeyseniz فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. İşte siz o Ramazan çıktıktan sonra, iyileştikten sonra ya da o seferlik yolculuk bittikten sonra o tutmadıysanız o oruçları Ramazan'dan sonra onları sayıyı tamamlayın. 30 günse diyelim 5 gün tutmadınız, o 5 günü tutun diyor Rabbimiz. Yani Ramazan'da hasta da olabiliriz, efendim yolculuk da olabilir, oruç tutamayacak durumda olabiliriz ama Ramazan'dan sonra onu ifa etmemiz lazım. Ama وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ, şayet kişi Ramazan'dan sonra da orucu tutmaya takati yetmiyor.
Hasta olmuş ya da düşkün bir hastalık, yaşlılık, böyle bir durum var. Tutacak ama tutamıyor. Hastalık ya da sürekli kullandığı ilaçlar var ve gündüz kullanması gerekiyor diyelim, böyle bir durum. Bu sefer yani imsakta kullansa, iftarda kullansa olmuyor diyelim. İlla iğneyi gündüz vurulması lazım, şu ilacı içmesi lazım gibi. Böyle ya da yemesi lazım gibi. Dolayısıyla bu tür durumlarda olduğu zaman bu artık oruç tutamayacak. Yani artık ömrünün sonuna kadar oruç tutma imkanı olmayacak. Yani böyle bir durum olursa diyor Rabbimiz, fidyetün da'amu miskin. Bu ihtiyaç sahibi olan fakir fukaraya bir fidye versin. O fitre miktarı var ya. Bu sene 70 lira. Evet, 70 lira. Yani ne demek bu fidye, fitre? Yani kişi sabah akşam karnını doyurabilecek bir miktar. Yani bu kadar verecek. Femen tedavva hayran fevve hayrun leh. Ama her kim bunun fazlasını, fidye miktarı 70'ti, 70'in fazlasını verirse o onun için daha hayırlı olur. Yani burada şudur, oruç tutamayanlara böyle bir kolaylık var. Ramazan'dan sonra tutacak. Tutamazsa da ömrünün sonuna kadar tutma ihtimali yoksa onun fidyesini vermiş olacak. Tüm Ramazan'ın günleri adedince işte 70 lira her gün için. Ama illa 70 lira vermesi şart değil. Yani bu Diyanet'in belirlediği bir rakam. Bu şudur. Herkesin kendi zenginliğine göre, imkanlarına göre vermesi lazım. Diyelim ki bir kişi, ya ben bir sabah akşam yediğin zaman bir 100 liralık yerim. Sen 100 lira ver. Hocam benim durum çok iyi. Yani ben bir oturduk mu böyle 250 lira, 500 lira <laughs> gidiyor. Sen o kadar ver. Yani Efendimiz hem bu fazla fazla vermenin ne kadar faziletli, değerli, kıymetli olduğunu birçok hadis-i şerifte beyan ediyor. Hem de burada okuduğumuz ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu femen tadavva hayran fevve hayrul leh. Her kim böyle daha fazlasını verme gücü kuvveti varsa daha fazlasını vermesi onun için hayırlıdır. O hayrı kabride görür, o hayrı sıratta görür, o hayrı mahşerde görür, o hayrı amel defterinde görür, o hayrı cennete girdiği zaman ailesiyle birlikte iyi ki daha fazla vermişiz, iyi ki fazlasına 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 vermişiz diye orada onun hayrını görmüş olur elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu, Zülcelal Hazretleri cümlemizi razı olduğu bir şekilde cömertlik kanallarımızı fazlasıyla açmaya çalışan kullarından eylesin. Tabi ve en tasumu hayrul leküm in kuntum ta'lemun. Şayet zorluklara rağmen hastalığı var ama tutabiliyor.
Biraz sıkıntısı var, havasında değil böyle ama orucu tutabiliyor zorluğuna rağmen. İşte siz bütün bu zorluklara rağmen orucunuzu tutarsanız bu sizin için daha hayırlıdır. Şayet bunun hayrını bir bilmiş olsanız, yani bu sizin için daha hayırlıdır. Dolayısıyla böyle ufak tefek şeyleri bahane etmemek lazım. Orucu tutmak lazım. Hatta seferi olduğumuz zaman da tamam, tuttuğumuz zaman diyelim ki af buyurun bir kusma gibi bir şeyler olabilir, çok acıkabilir, başı dönebilir, şu bu olabilir. Tamam, kişi tutmayabilir, din müsaade etmiş. Ama çok rahat ise tutması en güzelidir. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu böyle zorluklarına rağmen orucu tutarsanız bu sizin için hayırlıdır. Yani bunu bir bilseniz bu sizin için çok hayırlıdır. Biz bazı şeyleri bilemiyoruz. Öldükten sonra insan bunu idrak edecek ama öldükten sonra da iş bitmiş olacak. İş bittikten sonra bunun bir kıymeti yok. Dolayısıyla dünyadayken bunu idrak etmek lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi oruç ibadeti gibi, namaz ibadeti gibi bütün ibadetlerini bilinçli olarak, şuurlu olarak onları ifa ve ikame eden kullarından eylesin.